ABD'nin sahte peygamberler diyarı Texas, ABD'nin şimdiki hedefi neresi? Maduro. Maduro inşallah bunları madara eder. <laughs> İnşallah. Neden istemiyor onu? Müslüman bir ülkeyle anlaşmaya girdiği anda ipi çekildi. Hemen algı operasyonları başlamaya başladı. Ortaya çıkmaya başladı. Şimdi haberlerde bunların İçişleri Bakanları falan ellerinde bir dosya tutuyor böyle. Dosyanın üzerinde yapıyor. Venezuela'ya 5000 asker gönderme planı. Burada kocaman yazı yazıyor. Resimleri falan alıyorlar gazeteciler. Aa yanlış tutmuşum ya diyor. Ters çeviriyor. Bu kadar sahtekar. Bu kadar atmasyon. Bu kadar vampir bir millet. Güya onu unutmuş da göstermiş. Algı yapıyor. Bak sen görevi bırakmazsan ben 5000 asker göndereceğim oraya ha diyor. 5000 asker göndereceğim. Sana darbe yapacağım, indireceğim diyor. Sen bir Müslüman ülkeyle anlaşma yapamazsın. Senin petrolün ve altının varsa burayı ancak ben işletebilirim. Bu dünyanın haramisi benim diyor. Haram yiyenlerin çocukları. Bu iş böyle kardeşler.